Evet, kumpir, çıtır kumpirlerimiz hazır. Baklavalarımızı yerleştirdik. Birazdan arkadaşlarıma ikram edeceğim bunlardan. Ve Asumancığım yoruldun.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Gerçekten reklamda bitirdin, süpersin.
Evet.
Ay çok hoş, senin gibi.
Ay teşekkür ederim.
Ay eline sağlık, çok şık.
Mesela şu çok özel bir tüy. Bundan bir daha istesek de bulamayız. Onun için de tek koyuyorum böyle olanları ben. İstersen buralara böyle bir sürü bir sürü koyulabiliyor. İki yana koyulabiliyor.
Tercih.
Ortaya tamamen, tamamen tercih.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Çok güzel. Onu şöyle koyalım o zaman. Çünkü çok yoruldun.
Tamam. <laughs> Hadi oturalım.
Gel otur sen biraz. Neden otur diyorum? Çünkü iki tane sevgili arkadaşım gelecek şimdi. Sebi Bebi olarak biliniyor sosyal medyada. Sebile Ölmez gelecek ve Ezgi Kasapoğlu gelecek. Neredeler? İşte geliyorlar. <laughs> Merhaba, gelin güzellerim benim.
Merhaba. <laughs> Hayırlı olsun bu arada. İlk programda olmak da bizim için ayrı bir gurur
Teşekkür ederim.
Çok
Canımsınız.
ve onur kaynağı.
mutluluk verici.
Evet.
Ay rengarenksiniz ya.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Merhaba.
Buyurun lütfen, lütfen.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba,
Asuman
Merhaba, çok mersi.
nasılsınız?
ablacığım.
Ay dur senin yerine alayım.
Şöyle nasıl isterseniz rahat olun lütfen.
Tamam. Şu şekilde.
Güzellik konuşacağız. Biz hanımların <laughs>
Vazgeçilmezi.
En
Aynen öyle.
Kesinlikle.
sevdiği.
En sevdiği.
hepimiz hoş görünmek isteriz, güzel olmak isteriz.
O zaman aç çıkınımızı filan. <laughs>
Evet, aynen öyle.
Bohçacı gibi.
Bohçacı gibi değil mi? Çantalarıyla gelmişler. İki tane de aynamız var.
Evet, sen de yardım ediver.
Mor aynalar, süper.
Ha tamam.
Bize teknik gösterecekler. Makyaj yapmayı seviyoruz ama makyajda aslında bilinmesi gereken çok önemli şeyler var.
O kadar çok şey.
Yüz hatlarımıza göre makyaj yapmalıyız aslında. Herkesin aynı makyaj yapması değil ki ustaları burada.
Evet.
Benim konuşmam çok doğru değil. Sebicim, senden ne
Estağfurullah.
Estağfurullah.
öğreneceğiz bugün?
Ben zayıf yüzleri daha dolgun nasıl gösterebiliriz? Bununla hep tam tersini yapıyoruz ya.
Evet.
Şimdi onu o zaten mutlaka yine onu işleyeceğiz.
<laughs>
Onu Ezgi galiba gösterecek bize. Yüzü zayıflatma, elmacık kemiklerini çıkarma.
Evet, ben yüzü zayıflatma böyle yapıyoruz.
Ben severim onu.
<laughs>
Şöyle hat hat, değil mi?
Evet, kontür diyoruz ona.
Aynen, ben de kontur.
Kontür diyoruz.
Sebi de daha canlı gösterme, yani zayıf yüzleri daha dolgun.
Daha böyle zayıf yüzleri sağlıklı, dolgun, daha böyle volümlü nasıl gösteririz onu göstereceğim. Ama öyle sohbet ederken merak edilen bir şeyler varsa da yine üzerinden
Harika.
Tabii geçebiliriz.
geçeriz.
Sorular gelirse onları da yanıtlarız.
Aynen öyle. Ezgi Sertel'le Kadınlar Bilir.
Aynen öyle.
Kafanıza takılan sorular olursa Instagram hesabınızdan gönderebilirsiniz.
Lazım oldukça oradan alırım.
Asumancığım istersen şöyle geç hayatım, biraz yakın olalım.
Olur.
Senin de öğrenmek
Evet, siz de gelin.
Ben böyle bakıyorum, hiç anladığım bir şey değil çünkü.
istediğin
<laughs> Bizde çıkar çıkar bitmiyor.
ama yani kendine yapıyorsun günlük zaten.
Evet, şu an.
Evet, hafif.
Hafif, aynen.
Tamam hayatım.
Şimdi
Ezgi senle mi başlasak acaba?
Şimdi o zaman tamam, öncelikle kontür nedir, neden yapılır diyerek şöyle bir konu başlığı. Şimdi dediğimiz gibi eğer yüzünüz çok geniş olduğunu düşünüyorsanız, burnunuz çok büyükse bunları daraltmanın çeşitli yolları var. Estetikten ziyade biz makyajı öneriyoruz.
Evet.
<laughs> Ve daha koyu renkler sürerek aslında ışık oyunu yapıyoruz ve geri plana atıyoruz yüzümüzün o istemediğimiz yerlerine. Buna da kontür deniyor. Bunun için belli başlı ürünler var.
Hı hı.
İşte toz ürünler, krem ürünler, işte likit ürünler. Ben bugün daha çok toz getirdik biz tabii ile birlikte. Toz ürünlerle uygulayacağız.
Hı hı.
Bir de bunun için kullanılması gereken bazı fırçalar var. Yani her fırçayla olmuyor. Eğer yüzünüz küçükse daha küçük bir fırça kullanmanız gerekiyor ve böyle birazcık daha küt uçlu fırçalar kullanılması gerekiyor. Veya yüzünüz çok büyükse o zaman fırçanın boyutunu da arttırabilirsiniz.
Hı hı.
Tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz yani bunu. Ama ben o fırçamı hemen buluyorum. Mesela şununla kontür uygulaması yapmıyoruz. Hazır elime gelmişken göstereyim. Bu bir pudra fırçası. Hani bununla şu şekilde uygulama yaptığınızda inanılmaz büyük bir alana uygulama yapmış oluyorsunuz ve yüzünüz maskeye dönüşüyor.
Evet.
İstemediğiniz şekillere bürünüyorsunuz. Mesela bu süper bir fırça. Benim yüzüm için de gayet uygun. Böyle açılı bir fırça ve bunu şu şekilde yüzünüzün elmacık kemiğinizin altına ürünü yerleştirerek yapıyorsunuz. Hadi yapalım.
Hadi uygulayalım.
Hadi yapalım o zaman.
Şuradan paletten birazcık soğuk bir renk alıyorum.
Gösterelim mi? Şu tonlar.
Renkleri de görelim.
Ben buradan göstereyim onu.
Evet, oradan göster. Ha, şu tonlar mesela.
Bu tonlar. Yani daha böyle kırmızıdan ziyade bronzer diyoruz ya.
Şu tonlar.
O bronzerlar değil de daha böyle küllü. İlla şeyde böyle bir palet olmak zorunda değil.
Hı hı.
Far olur.
Farınız vardır mesela kahverengi. Onu da değerlendirebilirsiniz.
Eğer likit bir ürün kullanmayı tercih ediyorsanız size koyu gelen fondötenleriniz bile olur. Hiç
Aynen,
Hı hı.
fark etmez.
aynen öyle.
Güzel. Sen kaç yaşında başladın Ezgi'cim makyaj yapmaya?
<laughs> Ya ben oralara girmiyorum.
Canımcığım 89 doğumlu olarak.
<laughs> Ben lisede başladım ama lisede böyle bir allıktı efendim, bir maskaraydı falan, öyle başlayarak işler büyüdü.
Büyüdü.
Evet.
Yaş küçülüyor ama yani.
Sen? Değil mi? Ay.
Ben böyle o lisede diyor ya, ben hala ağacılardanım.
Ben de öyleyim.
Halbuki o baya baya artık böyle 5. sınıflarda falan annesinin makyaj malzemelerini çalıp yapıyorlar öyle şeyler yani.
Lise öğrencileri, şimdi arkadaşlarımız ki benim kuzenlerim de var biliyorum. Onlar saçlarını bile lisede boyatıyorlar. Ben daha geçen sene dip boyasını daha yeni yaptırdım.
Artık boya çok şey kaldı <laughs> yani masum kaldı.
Aynen öyle. Çok masum. O renkler atıyorlar, gölgeler yapıyorlar, makyajlar yapıyorlar.
Tabii canım.
Çok büyük bir ilgi var.
Vallahi öyle. Valla bizi şeyden ayıklıyorlardı okula girerken. Hatırlıyorum ben yani üstümde farklı renk mesela böyle bir şey değil giydiğim anda, formanın üstünde giydiğin anda şöyle ayıklıyorlardı seni.
Tabii tabii. Sen geç bakayım bir kenara.
Gel bakayım bu ay bir daha olursa seni <laughs> tabii tabii disiplin cezası alıyorduk.
Aynen. Disiplin cezası. Saç boyamak falan da yasaktı biliyorsun.
Ya tabii onlar da çok aşırı ama hani bence hep aynı şeyi söylüyorum ben.
Hı hı.
Biz mesela yaş ilerledikçe onlar gibi genç görünmeye çalışıyoruz. Aslında o yüzden makyaj yapmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Yüzümüzü renklendiriyoruz. Sağlıklı, genç gözükmek için. Çünkü Bütün kadınların amacı o.
Hı hı.
Onlar da daha o yaşta yapıyorlar. Bu sefer yaşlarından büyük gözüküyorlar. Hiç ihtiyaçları yok. Yani Ezgi bile yani makyajsız cildinde eğer kusur yoksa, kapatacak herhangi bir şey
Evet, ben öyle.
Zaten fondöten kullanmaya gerek yok yani ciltte
yoksa
Yok, taze cilt zaten.
sorun yoksa.
Gençlerin cildi
Aynen öyle.
aynen öyle.
taze, o gözenekleri kapatıyorlar. Çok erken yaşta o
Hı hı.
Aynen.
kırışıklıklar meydana gelecek.
Tabii.
Yazık o cilde. Zaten allık sürmeye de çok fazla ihtiyaçları yok. Böyle kanlı canlı zaten o yaşlarda.
Mesela illaki bir şey sürmek istiyorlarsa yüzlerine su bazlı ürünler var. İşte BB, CC kremler var. Yani fondötenle böyle bir maske ya, oluşturmaya gerek yok yani.
Maske deyince görüyorum mesela bu boyunla yüz o kadar ayrılıyor ki.
Aa, eskiden çok modaydı ama o.
Burada bir tabaka. Evet.
Bronzerlar böyle sürülürdü filan.
Oo, herkes aynı fabrikasyon.
Tüp patlamış gibi tabiri caizse.
Tüp patlamış onun. Evet. Evet, evet.
Yani öyle olurdu.
Onun adı öyleydi, öyleydi yani.
Ama şimdi öyle bir şey yok yani. Yaptığımız maksimum siyahlık diyeyim şu kadar.
Onun da doğrusunu gösteririz. Bronzer'ın şeyi
Gösteririz.
Evet.
yapılmasına da.
Asucuğum sen mesela bir oğlun var. Tabii böyle şeylere biraz yabancısın ama. <laughs> Bir kızın olmuş olsaydı sen çok sade doğal bir hatunsun.
Evet.
Ama oğlunun arkadaşları vardır.
Var var var.
Mutlaka onlarda da makyaj falan görüyorsundur. Kızın olmuş olsaydı müdahale eder miydin?
Sanırım ederdim.
Ederdim.
<laughs> Ben edenlerdenim çünkü ben liseye gidiyorduk bayağı.
Ben olsa ben de ederdim.
Gözüme kalem çekmiştim. Mavi miydi, yeşil miydi hiç unutmuyorum. Benim bir büyük olan ablam. Aman o ne be dedi. Ne kadar çirkin olmuşsun. Ve ondan sonra niye sürüyorsun?
Aa,
Lise zamanı. Ve ben ondan sonra makyajdan bildiğiniz uzaklaştım.
soğudunuz mu?
Ve şimdi mecbur kalmadıkça hani hafif bir renklendirmek falan mecbur kalmadıkça yapmıyorum.
Hı hı.
Ve ben bütün gençlere, küçüklere, oğlumun arkadaşlarına siz zaten güzelsiniz, ihtiyacınız yok.
Kapatmaya gerek yok. Aynen öyle. Aynen.
Öyle diyorum. Biz sizin gibi olmak için yapıyoruz.
Evet, evet, evet.
Siz zaten güzelsiniz.
Aynen, aynen, aynen. Ya ben mesela çok o kadar far sürmek benim için aşırı kadınsı bir şeydi.
Değil mi?
Yani gerçekten öyle.
Aynen.
Hani 20'li yaşlardayken asla far kullanmıyordum. Ben yine de böyle hani şey işte kendime öğrenmeyi sevdiğim için yapıyordum, siliyordum.
Aynen öyle.
Dışarıda aa ne kadar kadınlar sürer hani çok böyle
Evet. Değil mi?
Tabii tabii öyleydi.
büyük kadınlar bizim için o zaman mesela şimdi yaş jenerasyon farkı da şey kapandı. O 30'lar mesela çok büyük yaşlardı. Korkuyordum kadın gibi gözükeceğim diye hani şey masum böyle bir ince bir kalem maskara.
İyice yaşlar ortaya çıkıyor. Benim zamanımda hep de hiç böyle şeyler ayıp filandı.
Ya, aynen.
Evet.
Yapılmazdı tabii tabii.
Kırmızı ruj ve kırmızı oje olayı varmış mesela.
<laughs> Evet.
Babaanne anlatırdı. Asla aynı dedemin yanında sürmezmiş filan.
Evet evet. Çok ayıptı.
Tabii ama
Öyleymiş.
Ayıp, ayıp.
saygıdır ya.
Saygı,
Kırmızı
Tabii ki aynen
evet.
oje ayıptı değil mi?
öyle. Diyor ki Savaşçığım, seyircilerden geldi diyor özellikle. Kışın makyaj Püf noktası. Yani kışın nasıl makyaj yapmalıyız?
Uçmasın diye mi?
Aynen öyle. Çünkü kış geliyor
Uçması, <laughs>
Uçmasın
çünkü.
uçmasın.
rüzgardan.
Rüzgar var, yağmur var.
Gerçekten aslında makyaj daha çok yiyor cilt o zaman. Sen anlat onu.
Kışın cildimiz ekstra ekstra kuruduğu için bir kere mutlaka çok nemlendirici özellikle fondötenler tercih edeceksiniz.
Nemlendirici.
Ciltte de öyle. Gerekmiyorsa zaten fondöten yok hayatımızda.
Yok.
Bunu açık söyleyeyim yani özellikle çok yanlış bilindiği için, sosyal medyada çok yanlış kullanıldığı için biz yaptığımız için doğrusu buymuş gibi algılandığı için bunu söylemek istiyorum.
Aslında
Hı hı.
Benim lekem var ve lekelerim yaygın. O yüzden ben bütün yüzüme fondöten sürüyorum. Ama ihtiyacınız yoksa işte şuranda pıt pıt buranda biliyorum, anlıyorum.
kapatıcıyla.
İşte çok sivilce probleminiz vesaire ya da çilleriniz var. Oraları kapatıcıyla, fırçayla böyle minik minik kapatacaksınız. Çok ince yine su bazlı şeyler, fondötenler kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Onun dışında genelde kışın yine böyle soğukta şey çok güzel oluyor. Cildimiz daha cansız gözükmesin diye pembe allık mutlaka.
Evet.
Pembe tonlarında.
Bir de mesela bence toz ürünler yerine krem dokulu ürünler de kullanılırsa daha kalıcı oluyor bende. Benim de mesela yüzüm inanılmaz kusuyor kışın makyajı.
Tabii öyle. Aynen.
Hı hı.
Ben onu kremlerle çözüyorum. Krem ürünlerle çözüyorum daha ziyade.
Yine dudaklarda mesela mat ruj çok seviyoruz. Bu sene çok moda.
Ben de mat çok seviyorum.
Ama kışın daha böyle kurutuyor.
Kurutuyor.
Çok kurutuyor. Zaten dudaklarımız çok kuru. O yüzden de yani görüntü açısından bu tabii ki şey için. Evet, konfor açısından da öyle rahatsız ama görüntü açısından da daha nemli gözükmesi çok daha güzel.
Aslında onun için bir püf noktası var aslında, onu söyleyelim.
Lütfen.
Mesela kurutan ürünler kullanıyorsak, mat ürünler, önceden bir nemlendirici uygularlarsa
Evet.
Daha kalıcı oluyor.
hem daha kalıcı oluyor hem de o çatlak çatlak görüntüler olmuyor.
Değil mi?
Renk
Mesela Sebi'nin bugün dudağındakiler daha mat bir ürün.
çok kuru. Bunlar çok kurutuyor.
Ben birazcık daha krem dokulu bir ürün tercih etmiştim.
Üstüne de sürebiliyorsun mesela.